Fıkra sever dostlarım, hepinize iyi günler diliyorum. Kısa kısa Karadeniz fıkralarıyla beraberiz. Günün ilk fıkrası geyik avı. Temel ile Cemal bir gün geyik avına çıkmışlar. Hakiki boynuzlu geyik. Akşama doğru bir geyik vurup boynuzlarından tutup çeke çeke köyün yolunu tutmuşlar. Bir saat sonra köy görünmeye başlamış. Tam o sırada karşıdan İdris'in geldiğini görmüşler. Selam sabahtan sonra İdris bunlara boynuzlarından değil de kuyruğundan çekseniz daha kolay olur demiş. Ve sonra ayrılmışlar. Başlamış bizimkiler kuyruğundan çekmeye. Temel, ya gerçekten niye baştan böyle düşünemedik? Cemal, evet. <laughs> Böyle bir süre gittikten sonra Cemal Temel'e, ula Temel, köyden epey uzaklaştık. Biraz da boynuzlardan çekelim. Sifonu çekmeyin. Temel Teksas'taki arkadaşını ziyarete gitmiş. Arkadaşı onu havaalanında 40 kapılı bir limuzinle karşılamış. Temel şaşkınlık içerisinde, yahu bu ne büyük araba demiş. Arkadaşı kasılarak Teksas'ta her şey büyük olur diye karşılık vermiş. Uzunca bir yolculuktan sonra arkadaşının çiftliğinin kapısına ulaşmışlar. Temel, yahu bu ne büyük çiftlik demiş. Arkadaşıysa Teksas'ta her şey böyle büyük olur demiş. Eve girmişler ve hemen akşam yemeğine oturmuşlar. Tabi 100 metrelik masanın bir ucunda arkadaşı, bir ucunda bizim Temel. Temel aynı hayretle, yahu bu ne büyük masa böyle. Arkadaşı, Teksas'ta her şey böyle büyük olur. Yemekten sonra Temel'in tuvalet ihtiyacı doğmuş ve tuvaletin yerini sormuş. Arkadaşı, koridorda sağdan 5. kapı demiş. Ancak Temel yanlışlıkla soldan 5. kapıya girmiş. Işığı ararken bir anda kendini evin kapalı yüzme havuzunda bulmuş ve can havliyle bağırmaya başlamış. Sifonu çekmeyin, sifonu çekmeyin. Karpuz düşmüş. Temel elini beline koymuş ve dalgın dalgın yürüyormuş. Adamın birinin dikkatini çekmiş ve Temel'i izlemeye başlamış. Temel belediye otobüsüne binmiş. Eli hala belinde. İnmiş, yarım saat yürümüş. Eli hala belinde. İzleyen adam da dayanamamış. Koşup önüne geçmiş. Kardeşim sen deli misin? Yo. Peki hasta mısın? Yo, değilim. Seni 2 saattir izliyorum. Hayırdır? 2 saattir elin belinde dolaşıyorsun. Temel şöyle bir bakmış. Ana, karpuz düşmüş. Net. Temel iş için başvurmuş. Önce bilgi testinden geçmen gerekir demişler ve sormuşlar. İnternet ne demektir? İşe giremedim demektir.
Uçuş. Temel bir gün dağdan odun getirirken eşeğin ayağı kayar ve uçurumdan yuvarlanır. Bunu gören Temel, "Hacam, bizim eşek uçmasını öğrendi ama hala konmasını bilmiyor." Gösteriş. Temel'e her dakika aptallığını niye gösteriyorsun diye sorarlar. O da cevap verir. İnsanın bir şeyi var da göstermeyse ne faydası var? İddia. Temel ile Cemal tuttukları balığın erkek mi dişi mi olduğu konusunda iddiaya girerler. Temel çözüm önermiş. Yüzbaşıya soralım. O ne bilir ki? Ama dediği dediktir.